Merhaba çocuklar, umut güneşi doğsun size çocuklar. Sizin gözlerinizden yaş akmasın. Savaşta ezilen, açlıktan ölen günahsız yavrularsınız çocuklar. Savaşlarda ölen, açlıklarda ölen, acılarla boğuşan sizlersiniz çocuklar, çocuklar. Sizler elbet büyüyüp bir gün doktor, mühendis olacaksınız çocuklar. Siz insanlığa umut vereceksiniz. Sizin yaşama hakkınızı elinizden alanlar utansın, utansın çocuklar. Size, size gözyaşı döktüren, döktüren insanlar utansın, utansın çocuklar. Size gözyaşı döktüren şu vicdansız insanlar ölsün çocuklar. Siz güleceksiniz, güleceksiniz. Sizin gözyaşınız insanlığın vicdanına, vicdanına sürülmüş, sürülmüş bir yaradır. Yaraya sürülmüş bir acıdır çocuklar. Sizin elinizden alınan umutlar yok mu? Çocuklar, çocuklar, şu sizin elinizden alınan umutlar yok mu, yok mu?
Yok mu şu sizin elinizden alınan umutlar? Yok mu anasından ayrı kalan yavru yok mu? Onun gözyaşına yürek nasıl dayanır? Ağlayan bebeğin gözyaşına vicdan nasıl dayanır? Dayanır, dayanır. Sorarlarsa bu gözyaşı nedir diye sorarlarsa, işte bu emperyalist insanlar yok mu? Kimisi ülke kurmak ister, kimisi devrim yapmak ister, al kimisi daha güzel bir dünya der, içinde çocuklara gülmek yok ise sizin özgürlüğünüz batsın, sizin insanlığınız suya düşsün, sizin dünyanız çöllere düşsün, umudunuz umudunuz kalmasın. Çocuklar ağladıkça gülenlerin, gülenlerin yüreği gülmeye hasret olsun, hasret olsun. Çocuklar sizi güldürmeyenler hiç gülmesin, yüreği yansın, yüreği yansın. Sizi sevmeyenlerin çocuklar umutları kaybolsun, acıları dinmesin, dinmesin. Çocuklar, çocuklar, sizi sevmek ne kadar güzeldir. Çocuklar, çocuklar, bilen bilir sizin güldüğünüz zaman güneş doğmuştur, doğmuştur.
Geceye aydınlıktır sizin gülüşünüz çocuklar, çocuklar. El ele tutup koşuşunuz bahardır çocuklar. Kırlarda yürümeniz özgürlüktür çocuklar. Umuttur, umuttur sizin oynayışınız. Özgürlüktür, mutluluktur sizin ağlayışınız. Bir yok oluştur çocuklar, çocuklar sizin ağlayışınız bir yok oluştur. İnsanlık utansın bu savaşlara imza atan eller kırılsın. O insanların da çocuklarının acısını görsünler. Nasılmış bilsinler, ağlamak nedir tanısınlar, tanısınlar. Sizin gözyaşınıza sevinenler acılar içinde kıvransın. Çocuklar, çocuklar, sizi sevmeyenler ölsün. Sizi sevmeyenler öl, ölsün. Çocuklar, çocuklar, sizi, sizi sevmeyen yıkılsın. Umutları suya düşsün. Sizin gülmenizi istemeyen vicdanlar sürüm sürüm sürünsün. Hayal kurmayı unutsun. Hayal kurmayı unutsun. Eli kolu tutmasın. Yağmur gibi yağsın, gözleri dolsun, ağlasın. Sizlere gülmeyi çok görenler, çocuklar sizlere gülmeyi çok görenler hiç gülmesin, gülmesin. Çocuksuz bir Çocuksuz bir dünya olmaz. Çocukların güldüğü dünya her gün güneş doğuyor gibi. Çocuğun gülüşü gecenin aydınlanışı gibi ve umuttur, heyecandır, güneştir çocuğun gülüşü. Bütün çocukların özgür yaşadığı bir dünya dileğiyle sizleri saygıyla selamlıyorum.